Çapulcuların çocuklarıyız biz. Gezi'de olay sadece bir ağaç değildi. Burada olay sadece İmamoğlu değil. Hepimiz geleceğimizi istiyoruz.
Yani Gezi Gezi'deydi. O bir insan profili yarattı. Şimdi ise artık bu eylem öznesini yaratabilecek mi? Bunu göreceğiz.
Gezi'deki zamanı nasıl geçirdiklerine dair Twitter'da geziniyorum. Nasıl örgütlenmeliyiz, neler yapmalıyız? Her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Çok doluyuz ya.
Gezi'de de vardı cinsiyetçilik. Fakat buna müdahale etmiştik. Bizler sizin ağzınıza dolanmış bir küfrün nesnesi değil, bizler gerçeğiz. Direnişin öznesiyiz.
Orada kitlesel bir tepki vardı ama devamı gelmedi. Burada lider var.
Lider kim?
Halk.
Bir kişinin huzur istiyorum, sadece huzur istiyorum diye bağırdığını duydum. Bu bir yeter çığlığıdır. O zaman da çok büyük bir hak ihlaliyle Gezi'ye gittik. Bir kent hakkının, doğaya dair bir hakkın ve hemen devamında ifade özgürlüğüne dair bir sınırlamanın geldiğini gördük. Kayyumların ilk atanmaya başladığı zaman da hepimiz dedik, bakın buna Diyarbakır'da, Mardin'de müsaade edilirse bu ondan sonra Türkiye'nin batısına da gelir dedik. Ve geldi ve Ekrem İmamoğlu'nun popülaritesi çok yüksek olduğu için buna tepki de büyük oldu.
Ailem muhafazakar, iktidar yanlısı bir aileydi. Ve o zaman işte geziciler, bir takım çapulcular, devlete karşı gelen insanlar ve kötü insanlardı yani bizim için. Yürüyüşe katılayım, politik biri olayım diyen biri değildim. Ve artık böyle bir şeylerin çığırından çıkmaya başlamasından sonra artık ben böyle bir anda celallendim aslına bakarsanız.
Üç ayrı boyut görüyorum. Geleceksizlik, geçim derdi ve üçüncüsü tüm hakların ihlal edilmesi, ifade özgürlüğünün ihlal edilmesi, seçme ve seçilme hakkının, hukuk devletinin ortadan kalkması.
Gezi ile şu an arasındaki fark, biz öğrenci hareketi olarak öncülüğü aldık gibime geliyor. Bizim Beyazıt'ta yıktığımız barikat daha sonrasında işte Saraçhane'yi doldurmamıza sebep oldu, sokakları doldurmamıza sebep oldu.
Gezi zamanında üniversiteler çeşitli örgütlerin birliği gibi örgütleniyordu. Ama şimdi burada aynı üniversitedeki üniversite öğrencilerinin yan yana gelişi ve onun örgütlülüğü. Yani fraksiyonlar bir örgütlenmeden ziyade üniversite bazlı, yıldız öğrencileri, ODTÜ öğrencileri gibi bir örgütlenme görüyorum ben.
Tabii daha organik gelişiyor. Yani üniversitelerin kendi içlerinde açık dersleri, akademik boykotlarıyla devam ederken Galata Köprüsü'nde bir oturma eyleminin yapılabiliyor olması, Şişli Belediyesi'ne kadar yani binlerce öğrencinin yürümesi, bu farklı yerleri, mekanları denerken farklı dayanışma şekillerini de deniyoruz.
Şimdi biz Gezi'den çok şey öğrendik. Döviz tasarımından megafon kullanımına kadar ilk yardım zincirleri, organizasyon yöntemleri, forumlar. Bence en önemlisi birlikte karar alma kültürü. Yani farklılıklara rağmen yan yana durabilme iradesini göstermek bence buradaki en önemli değer. Yani aslında sistematik bir tarafı yok ama özellikle anlatılardan biz bunları öğreniyoruz.
Alandaki öğrencilerin Gezi'de kaybettiklerimizle bir gönül bağı, bir mücadele bağı kurduğunu da görüyoruz. Ali İsmail'in kardeşleriyiz, dövizi gördüm. Berk'in burada dövizi gördüm. Kimse unutmuş değil.
Gezi deyince aklıma V for Vendetta maskesiyle dolaşmış geziciler geliyor. Sonra çarşı grubu geliyor aklıma.
Kırmızı kıyafetli kadın geliyor, Ron adam geliyor.
Bir tane fotoğraf var. Ona karşı böyle Thomas sanırım su atıyor. O böyle duruyordu hani. Özgürüm ben, hani savaşıyorum bunun için diyor adeta.
Ben normalde motorcuyum. Adalet gerektiren bir sistem olduğu için bana uyacağını düşündüm ve mitinge geldim ben.
Helal olsun be abi. Arkandayız.
Buradayız.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
<laughs> Gel çekelim.
Kostümleri aslında biz bulduk. Arkadaş ortamında hepimiz Recep İvedik seviyorduk.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Pikachu çıkmış bir tane. O kadar trajikomik ilerliyor ki. Şakaya bağlanması insanları daha iyi hissettiriyor olabilir. Ama şu anda iyi hissedecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Katılmıyorum ya. Bence Pikachu da gelecek on yıl içinde bu direnişin sembolü olacak bir şey oldu.
Haklı olabilirsin bu konuda.
Yani o zaman gerçekten özgür olduğumuza ve özgür kalacağımıza inanarak hareket ediyorduk. Ne kadar esprili, komik, eğlenceliydi. Hep ondan bahsediliyor. Şu an asla öyle bir durum yok yani.
Bugün Türk milliyetçileri Türk vatanı için burada. Ümit Özdağ yalnız değildir.
Saraçhane'nin içerisinde benim hani kendi tespitim Mansur Yavaş'ın ırkçılığı besleyen, körükleyen konuşmasıyla birlikte alan dinamiğinde, alanın dengelerinde bir değişim oldu.
Normalde sosyal medyada karşılaştığımız işte insel diyebileceğimiz ziyadesiyle böyle bir troll kitlenin realitesiyle karşılaştık. Bu realite yani mevcudiyetinden çok daha fazla sesi çıkan bir yapıydı. Kitleler vardı Gezi'de de ama bu toplumsal muhalefetin içerisine yedirilebilip onun kavram setlerini çok hızlı devralabilmişlerdi. Ama burada kendi kavram setlerini bize dayattıklarını görebildik.
Senin orada herhangi bir başka bir sesine, farklı bir sesine hiçbir şekilde okey değiller. Öteki kimlikler diyelim genel olarak yani. Sosyalist olabilir, işte e, Kürt olabilir. Gezi'de öyle bir şey yoktu.
Alandaki erkeklerin o erkeklikleri o kadar baskın bir hegemonya yaratıyor ki orada. Devlete karşı öfkelerinde de, polise karşı öfkelerinde de bizim bedenlerimizi o kadar çok malzeme haline getiriyorlar ki. Tecavüz kültürünü, cinsiyetçiliği yeniden ve yeniden üreterek, lubunyalar yokmuşçasına, kadınlar yokmuşçasına rahatça konuşabiliyorlar. Gezi'de de vardı cinsiyetçilik. Devrimcilerin ağzından bir açıkça homofobik, transfobik şeylerle karşılaşıyordu. Fakat buna müdahale etmiştik. Bizler sizin ağzınıza dolanmış bir küfrün nesnesi değil, bizler gerçeğiz yani. Bu ve bu direnişin öznesiyiz. Biz bu direniş alanlarını terk etmeyeceğiz. Aksine hem birbirimize hem de aslında karşı tarafa da seslenen bir politika ve siyaset üretebiliriz.
Gezi'de bir dönüştürücülük vardı. Saraçhane'de bir dönüştürücülük değil, bir öfke vardı. Gezi'de öğreniyorduk. Forum neydi onu öğreniyorduk. Yerinden demokrasi, yerel demokrasi neydi onu öğreniyorduk. Yani Gezi Gezi'deydi. O bir insan profili yarattı. Ona yönelik iki bin on yediden beri zaten sistematik bir şekilde bir saldırı vardı. Yani her eylem bir özne yaratır. Şimdi ise artık bu eylem kendi öznesini yaratabilecek mi? Yaratabilirse onun bir yaşama biçimi olacak mı? Bunu göreceğiz.
Gezi'nin deneyimi ve pratiğiyle bence bugün burada bulunma cesaretini ve ısrarını gösterebiliyoruz. Kriminalize edile edile bir şekilde bitirilen sol örgütlerin eksikliği çok göze çarpıyor. Çünkü biraz daha karma bir kitle var. Kitle nerede nasıl davranacağını bilemiyor. Buradaki kontrolsüzlük birazcık bu anlamda beni ürkütüyor.
Çok fazla biber e, spreyi yedik. Neredeyse kör oldum. Bir kız geldi ağlayarak, kızı hiç tanımıyorum. Gözünde lens kalmış ama lensi takmaması gerektiğini bilmiyor. Birçok kez hepimiz ağladık, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir anda gözaltı haberi, şafak operasyonu. Tacize uğramış kadınların haberleri geliyor. Bunlar adil mi gerçekten?
Öğrenci toplulukları, Ö T K, temsilcilikler ve biz hani güvencesiz bir şekilde hareket ediyoruz. Hani ne ünlüler savunuyor, ne milletvekilleri bir şey söylüyor. Hani kimsenin hiçbir şeyden haberi yok gerçekten. Bunlar çok can yakıcı.
Bugün geldiğimiz noktada bu şiddet bize normalmiş gibi dayatılmaya çalışılıyor. Veyahut da insanların sokağa çıkmaya, anayasal bir hak olan gösteri yürüyüşü ne muhalefet diye bir şey uydurup buradan tutuklandığı bir yere geldik aslında. Gözaltında çıplak arama, ters kelepçe, cinsel taciz suçtur. Lubunyaların e, cinsel kimlikleri, yönelimleri yüzünden tacize maruz bırakılması, hakarete maruz bırakılması suçtur. Cinsel saldırıdır ve insanlık suçudur.
Gezi'de de tutuklamalar var. Kaybettiğimiz canlarımız var. Gözlerini kaybeden, organlarını kaybeden canlarımız var. Geri gidiyoruz, doksanların karanlığını görüyoruz. Geri gidiyoruz, seksen darbesini görüyoruz. Kısacık bir zaman dilimi içerisinde ana akım medyanın öğrettiğiyle veya resmi eğitimin öğrettiğiyle burada her şey aslında yolunda, biz harikayız, süperiz, herkesten de iyiyiz söyleminin kırıldığı anlardan biridir bu.
Gezi'den aylar sonra bile hani önümüzdeki süreci görmek konusunda çok zorlanmıştık. Bugün de aslında bu direnişin, bu isyanın, bu öfkenin nereye gideceğini bilmiyoruz. Şiddet toplumsallaştı, öfke birikiyor ve kendine çıkış kanalları arıyor.
Bu arada çoğumuz ülkeyi terk etme planları da kuruyorduk. Ben de dahil. Ama bilmiyordum hani ülkeme bu kadar düşkün olabileceğimi.
Çok düşkünüm gerçekten. Yani taşına, toprağına, özellikle özgürlüğe çok düşkünüm.
Bu bir şu gün kazandık, bugün kazandık meselesi değil. Yeni araçlar devreye giriyor. Deniyor ki işte boykot. Bazılarımız haklı olarak diyor ki ama ben zaten bütün bu markalara boykot ediyordum. Bir paylaşım, bir deneyim aktarımı olması lazım. Bu devam eden bir süreçtir. Tabii ki evrilecek, tabii ki değişecek.
Bir aradalığımıza ve beraber çıkardığımız sese daha çok yaslanmak istiyoruz. Çok ötekileştirilen bir yerdeydik. Şu an hep beraberiz ve hep beraber yürüyebiliyoruz. Hep beraber gülebiliyoruz, şarkı da söyleyebiliyoruz.